Bismillahirrahmanirrahim. Halkayı zikir bir defasında Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashab-ı kiramın hallerini ve seyr-i sülüklerini halka halinde oturduklarını gördü de o kadar hoşuna gitti ki onları Allah'ın Refik-i Ala'da has melekleri arasında zikrettiğini, onların ehli kerem olduklarını, günahlarının affedilmiş olduğunu, nefisleriyle cihatlarının neticesinde ganimetlerinin cennet ve cemalullah olduğunu buyurduğuna Allah'ı şahit gösterdi. Onlar öyle bir cemaattir ki Hak Teala meleklere karşı onlarla övünür ve nezdinde bulunanlara onları zikreder. Onların halkaları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Riyadul Cennet, cennet bahçeleri diye isimlendirilmiştir. Onları zikir meclislerindeyken melekler kanatlarıyla örter, rahmeti ilahiye kuşatır, kalplerine huzur dolar ve onların günahlarına karşılık sevap yazılır. Onlarla beraber oturan katiyen şaki olmaz, cehennemlik olmaz. Kıyamet gününde onların yüzlerinin aydınlığı bakanların gözlerini kamaştırır. Enbiya ve şüheda onları Hak Teala Hazretlerine olan yakınlıklarına ve Allah katındaki makam ve mertebelerine gıpta ederler. Halka halinde oturur, dizlerimiz birbirine temas edecek şekilde nasıl namaz kılarken temiz bir yer seçiyorsak, bunun için de temiz bir yerde oturmalıyız. İki elimizi dizlerimizin üzerine kor. Bu meclisi güzel koku ile kokulandırırız. Büyüklerimizin tavsiyeleri gül kokusunu daha çok tavsiye ederlerdi. Helalından ve temiz elbise giyeriz. Eğer bulabilirsek karanlık veya loş bir yer daha uygun düşer. Gözlerimizi kapatırız. Sıdk sahibi olarak gizli ve açık Cenab-ı Hakk'ın yanında müsavi olduğunu düşünerek ihlasla samimi bir şekilde oturur ve vazifemizi şu şekilde yaparız.
Sohbet yaptıracak kardeşimiz okuyacağımız duaları halkada bulunan kardeşlerimize vereceğimiz sayıları taksim eder. O şekilde yaparız. Yalnız istiğfar-ı şerif bölünmez, taksim edilmez. Diğerlerini hep sayıya göre taksim ederiz. Başta vazifeyi yaptıracak kardeşimiz Silsile-i Şerife'yi okur. Sonra İstiğfar-ı Şerif yirmi beş defa. yedi Fatiha-i Şerife, yüz Salavat-ı Şerife, yetmiş dokuz Elem Neşrah Leke Suresi, bin İhlas-ı Şerif, yedi Fatiha-i Şerife, yüz Salavat-ı Şerife, Tefekkür-ü Mevt, ölümümüzü düşünürüz. Rabıta-i Şerife tarif edildiği üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Saadet'inde bulunduğumuzu, mihrabında Fahri Kainat Efendimizin üç adım ileride bize doğru oturduğunu, sağ tarafından itibaren Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz ve devamında Selman-ı Farisi, işte Bayezid-i Bestami, Abdülhalik Gucdevani, Taha Hakkari, Taha Haruni, Sad Efendimiz bu şekilde en son sol tarafına da Üstaz-ı Ekrem'imizi oturmuş vaziyette görürüz ve kalbimizden Ya Rabbi füyuzat-ı ilahiyeni Üstazımızın kalbinden bu acize lütfet diye mübarek kalbi şerifinin altına kalbimizi dayar, bu şekilde istifade etmeye çalışırız. Artık üç beş dakika duruma göre yaparız. Sonra kelime-i tevhid okurken gelişi güzel değil, hepimizin hareketi bir olmuş olur. Şu şekilde oturduğumuz vaziyette sağa doğru meylederek La ilahe der, sağ omuzda ilaheyi bitirir. Sonra sağdan sola doğru illallah diye meylederiz. Hepimizin hareketi aynı olmuş olur. La ilahe illallah, la ilahe illallah deriz. Bu artık istek miktarı duruma göre. Zikrullah, Allah deriz. En çoğu Artık sessiz kapıdan dışarı duyulmayacak şekilde, çünkü Rabbimiz Üd'u rabbekum tazarruan ve hufye. Sadakallahu azim ila ahiril ayet. Rabbinizi içinizden yalvararak zikrediniz. Hafif bir sesle anınız diye buyuruluyor. Bu şekilde yaparız. Sonra Nakşi yolunun edebi de o. Fazla izahata gitmek istemiyorum. Zikrimizi de bu şekilde yapar. Sonunda bir Kur'an-ı Kerim okur kardeşlerimizden biri ve dua ile tamamlamış oluruz. Silsile-i Şerife. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Halik-ı arzu semaya eyleriz hamdü sena. Ahmedi muhtarı kıldı aleme nuri hüda. Hazreti Sıddık-ı Selman Kasım-ı Cafer gibi eylemiş neşri hakikat Bayezid-i Rehnuma. Bülhasen Zat-ı Mükerrem bu Ali Kani Kerem. Yusuf-u Vala Şiyem Salar Ceyşi Asfiya. Hacı Abdülhalik oldu Arifu Mahmuda Pir. Şeyh Ali Baba Külaletti Cihanı Ruşena. Varisi tahtı tarikat Şah-ı Alem Nakşibend. Eyledi Haca Alaeddini halka pişuva. Oldu Yakube Ubeydullahi Ahrari Halef. Hazreti Zahid'le geldi aleme zevku safa. Nuri çeşmi marifet derviş Muhammed Hacegi. Feyzi baki ile cihanı manevi buldu beka. Hazreti Ahmet Müceddid Urvetül Vüska olup Şeyh Seyfüddin Seyyid Nura Nuri İtila. Şah-ı Mazhar Şah Abdullah Piri Dehlevi. Hazreti Halid'le oldu kalbi salik pürziya. Seyyidi Ali Nesep Tahal Hakkari'den sonra Pirimiz Tahal Hariri oldu kutbu evliya. Eyleriz arzı dehalet dergehi sadata biz. Esadu ihvan dine mağfiret kıl ey hüda. Hamd ederiz Zülcelal'e halk eyledi şems-i ruh. Rabbi kalp yaptıkça verir feyzi ilahi sami ve hasanı ula. Ya Rab salli ala nuril huda şemsi duha hayril vera ve ala alihi ve sahbihi limen bi ikteda. Ruhu şerifleri için üç İhlas-ı Şerif, bir Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Akıl baliğ olduğumuzdan bu zamana kadar bilerek ve bilmeyerek yapmış olduğumuz cümle hatalarımıza estağfurullahel azim, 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 estağfurullahel azim ya malikel mülkil kadim. Fatiha-i Şerife. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Salavat-ı Şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Sure-i Elem Neşrah leke ma'al besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak ve rafa'nâ leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. İhlas-ı Şerif ma'al besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Fatiha-i Şerife. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Salavat-ı Şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Tefekkürü mevt. Ölümümüzü düşüneceğiz. Habibin Mustafa hakkı, bize imanı yoldaş et. Mukarrab evliya hakkı, bize imanı yoldaş et. Gözler göğe dikildikte, gözün nuri döküldükte, bedenden ruh çekildikte, bize imanı yoldaş et. Karanlık kabre vardıkta, bulunmazsa amel bizde, bize kimeş olur anda, bize imanı yoldaş et. Yerim cennet midir ahir, cehennem mi ola zahir? Cihanı halk eden kadir, bize imanı yoldaş et. Cihanı halk eden Allah, bize imanı yoldaş et. Kabirden kalkışımızda suretlerimiz hayvan simasında kaldırma ya Rabbi. İnsan simasında kaldır ya Rabbi.
Amin.
Defterlerimiz sol taraftan alanlardan etme ya Rabbi.
Amin.
Sağ taraftan gönder ya Rabbi.
Amin.
Kurulur mizan terazi, Hak kendisi olur kadı. Mahşere sürerler bizi, yalın ayak ne müşkildi. Mizanda günahımızı ağır getirme ya Rabbi.
Amin.
Sırattan bergi hatif gibi, şimşek gibi geçir ya Rabbi.
Amin.
Sırattan aşağı bizi cehenneme dökme ya Rabbi.
Amin.
Rabıta-i Şerife. Rabıtada üstazımızın ruhaniyetinin bizden ayrılmadığına tam itikad etmemiz gerekir. Çünkü ruhaniyet mekanla mukayyet değildir. Ruhaniyet nerede tasavvur edilip rabıta edilirse orada hazır olur. İster dünyada olsun, ister ahirete göçsün. Ahirete göçtükleri zaman ruhaniyetleri daha güçlü olur. Eğer istifadeyi bilirsek hayatlarından daha fazla faydalanmış oluruz. Şeyhimizin ruhaniyetinin tasarrufu Hak Subhanehu ve Teala Hazretlerinin tasarrufundan olup bizatihi şeyhten değildir. Envar ve füyuzat mirat-ı hak derecesine göre müridin kalbine akseder. Şeyhimizin muhabbetini her an muhafaza etmeliyiz. Biz şeyhimize mensup olduğumuzu, onun bir evladı olduğumuzu hiçbir zaman unutmamalıyız. İbn Kemal rahimehullah diyor ki, ruh dünyadayken kınındaki kılınç gibidir. İnsan vefat ettikten sonra ise cismani alakalardan sıyrılmış olması sebebiyle o kınından çekilmiş kılınç gibi olur. İmam Fahrettin Razi, mevta ve kabir ziyaretlerinden alınacak ibretlere dair yazmış olduğu eserde, bedenlerden ayrılan ruhlar bazı cihetlerden henüz bedeninden ayrılmamış olan ruhlardan daha fazla kuvvet sahibidir. Şeyhimize kalb ile rabıta etmek, feyiz almada en büyük esastır. Hatta kalbimizin aynası, üstazımıza rabıta etmeden katiyen safiyetine kavuşamaz. Esad-ı Erbili Kuddise Sirruh Hazretleri de, Muhammed Masum Hazretleri de, Üstaz-ı Âlimiz de rabıtaya çok ehemmiyet verirler. Bilhassa Sami Ramazanoğlu Üstazımız Kuddise Sirruh, rabıta dersin yarısından fazla olmazsa şeytan nefis bir adım dahi attırmaz diye buyuruyorlar. Bu bakımdan daha çok önem göstereceğiz.
Huzurla tevhid okumaya çalışacağız. Buyurun. Fa'lemennehu la ilahe illallah, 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 Muhammedur Resulullah, Sadıkul Vaadil Emin. Ya Hazreti Allah Celle Celaluhu, Ammena ve aluh ve la ilahe gayruh. Allah, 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 Allah.
Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Halas eyle narından Allah, ayırma didarından Allah. Halas eyle narından Allah, ayırma didarından Allah. Cennette cemalinden Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Cennette cemalinden Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Şükür erdik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Şükür erdik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Allah, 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 Allah,
Allah Celle Celaluhu ammena ve aluhu ve la ilahe gayruh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل الشمس ضياء القمر نورا وقدره منازل وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. صدق الله العظيم.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme belliğ misle hâzihil hatmeti'ş şerife ba'del kabuli minna bil fadli vel ihsan ila ruhi ve darih'i seyyidil enam ve misbahil zulam ve menba'is sıdkı ve safa seyyidina ve mürşidina Muhammedinil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve ila ervahi baki ihvanihi minel enbiyai vel murselin salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Ya Rabbel alemin, ilahi ilminin nuru fezeyan edip taştığı zaman, o nuru ilahi ile bizim paslı kalplerimizi münevver eyle ya Rabbi. Bir damla rahmetinle asiler bütün masiyetlerini ve masiyetleriyle dolmuş olan kara defterlerini tertemiz etme gücüne sahipsin. Aşk ateşinle yanmış olan kalpler hürmetine, işte biz aciz ve muhtaç kulların isyanımızı bildik. Kabahatlerimizi itiraf ederek günah kirleriyle dopdolu olan ellerimizi manevi huzurunda açarak kapına geldik. Bizleri reddeyleme, bizleri meyus ve mükedder bırakma, bizleri boş çevirme ya Rabbi. Muhabbet kadehin ile aşk şarabını içip, seyir ve temaşanın nuru ile münevver olan kalpler, gönüller ve yürekler hürmetine beldelerimizi, kariyelerimizi, hanelerimizi, bütün memleketimizi ve bilumum Müslüman memleketlerini yıldırım, deprem, şiddetli yel, şiddetli dolu ve tipiden, yağmur ve kardan hasıl olan selden ve yangın gibi yer ve gök felaketlerinden, küfrün ve şirkin, nifakın ateşinden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ey Allah'ım, son nefesimizde imanımızı şeytanı lainin şerrinden muhafaza edip, iman selametliğiyle dünyadan ahirete gönder ve kabirde sual meleklerinin şiddetinden, kabir azabından, Arasat meydanında güneşin şiddet ve hararetinden, hesabımızın şiddetli görülmesinden, amel defterlerimizin sol ve arkamızdan verilmesinden, sırat tehlikesinden, cehennemin şiddetli ve korkunç azaplarından cümlemizi ve cümle ehli İslam'ı ve bütün Muhammed ümmetini ve bu mecliste hazır bulunan cemaat-i müslimini hıfzı himaye eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.